ishq ka rang safed.
Anne, nasıl oldun? Ateşin ne durumda?
Ben iyiyim kızım. Niye geldin ki sen?
Beni çok korkuttun anne. Sana dinlenmeni söylemiştim değil mi? Bir süre çalışmamalısın.
Hava öyle sıcak ki. Bu sıcak herkesi hasta edebilir. Yani doktorun verdiği ilaçları düzenli alıyorum değil mi? Beslenmeme de dikkat ediyorum. Buraya gelmene ne gerek vardı ki bir tane?
Şey bana söyledi anne. İlaçlarını düzenli almıyorsun. Böyle olmaz. İlaçlarını vaktinde almak zorundasın.
Ah, Şiv koca bir yalancı işte.
Anne, kendine iyi bakman gerek. Hastalanmanı istemiyorum. Şu sıra sana çok ihtiyacım var. Ayakta olman gerek anne. Bak, artık çalışmak yok. Sadece dinleneceksin. Dikiş nakış yapmayacaksın. Benim bir işim var artık anne. Vita'nın okul parasını yakında halletmiş olurum. Benim için bir siz varsınız. Bir sen, bir de kızım Vita.
Ah, biliyorum kızım. Ama Şiv'in ne dediğine bakma sen. Pireyi deve yapmakta üstüne yoktur zaten.
Beni aradığı iyi oldu. Ona bir şey söyleme, tamam mı?
Tamam söylemem canım. Ama işini bırakıp benimle olmandan hoşlanmıyorum. Bu doğru değil kızım. Şimdi söyle bana. Her şey yolunda gidiyor mu? Ha? Yemeklerini düzgün yiyor musun?
Evet anne, yemek saati gelince yiyorum. Beni merak etme.
Kendinden başka herkesi düşünürsün. Bir kendine iyi bakmazsın.
Çalışmak beni mutlu ediyor anne. Biliyorum bir gün bütün hayallerim gerçek olacak. Vita okuyacak. Bir gün önemli biri olacak. Göreceksin. Onun için ne gerekiyorsa yapacağım. Yeter ki kızım okusun. Hı?
Emeklerinin karşılığını alacağına eminim güzel kızım. Tanrı çalışkan insanlara her zaman yardım eder. Sana da edecektir.
Ben de buna inanıyorum anne. Neyse hadi sen artık dinlen biraz, olur mu? Ben gidiyorum. Parsi orada yalnız. Vita'yla başa çıkması zor. Sen dinlen anne, tamam mı?
Ah tamam, beni düşünme, git hadi sen, git işine bak hadi.
Varsa yoksa iş onun için. Bütün gün başka şey düşünmüyor. Bu yüzden öğünlerini de ihmal ediyor.
Ama Bay Viplav müthiş bir iş çıkarıyor. Bizim davamızı gerçekten çok iyi savundu. Onun kadar iyi avukat azdır.
Evet, bu kesinlikle doğru. Ama aile de önemli. Geçenlerde Avrupa tatilimiz için her şey hazırdı. Ama her zamanki gibi son anda iptal etmek zorunda kaldık. Bu arada size teşekkür borçluyum. En azından iş bahanesiyle evden biraz uzaklaşabildik. Viplav?
Bak sana tekrar söylüyorum. Her işini böyle erteleyemezsin.
İzninle.
मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. मैं ही नहीं जग बोले, कहे गीता कहे वे। ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. मेरे ishq ka rang safed है बाबा, ishq ka rang safed. मेरे ishq ka rang safed है बाबा, ishq ka rang safed.
Bayım, iyi misiniz?
Evet, elini çabuk tut. Hemen gelmen gerek.
Parsiya, çiçekler yolda mı?
Evet, yolda.
Neden bu kadar güzel olduğunu biliyor musun?
Neden?
Çünkü çiçeklerin demeti 5000 rupi.
Vay canına.
Simon artık önemli bir marka. <laughs> Kaliteden asla ödün vermem.
Gerçekten her şey çok güzel.
Evet. Gel, sana etrafı göstereyim.
Demeti 5000 rupi mi? Neden bahsediyor bu?
Bu kadın çok kurnaz. İşini gerçekten çok iyi biliyor.
Zenginlerin parası çok.
Ama ceplerinde akrep var. Sabahtan beri kimse ağzına lokma koydun mu diye sormadı.
Aleyhteki deliller çok güçlü. Seni kurtarmak için elimden geleni yapıyorum. Ama sana önerdiğim şey hoşuna gitmediyse o zaman hapse girmeye hazır ol. Bu benim sorunum değil. Bakın bayım, önce şunu anlamanız gerek. Ben bir avukatım. Benim işim iyi bir savunma için temel oluşturmak. Ama gerçeği bana söylemek senin görevin. Benden bir şeyler saklıyorsan sana nasıl yardım edebilirim? Mantıklı değil. Seni hukuku temel alarak savunacağım. Hakime rüşvet vererek değil. Hayır Bay Batı'ya. Bu işi böyle halledecekseniz o zaman başka bir avukat. Ne yapıyorsun? Sen git otur orada.
Özür dilerim efendim.
Ne özrü? Hadi o çocuk, sen de mi çocuksun? Önüne baksana. Önemli bir görüşme yapıyordum üstelik.
Ne yapıyorsun sen? Gözün görmüyor mu? Çabuk topla şunları. Kusura bakmayın bayım. Telefonunuzu ben temizletirim.
Önemi yok. Gerek yok. Bir şey mi söyleyeceksin?
Canavar. Canavar.
Bana küstün mü yani? Sana kızdığım için mi? Tamam bak, hatalı olan benim. Affedersin. Dinle, senden özür diliyorum. Beni affetmeyecek misin? Tanrım, sen ne kadar ciddi görünüyorsun böyle. Yaşın ne senin? En az bir 50 varsın sen, değil mi? Tamam, 50 olmasa bile 20 falan. Tamam, 20 de değilmiş. 10 o zaman, bildin mi?
Hayır, 5.
Ciddi olamazsın. 5 yaşındasın ve bu kadar asabisin.
Hayır, canavar falan değilim. Hem öfke kötüdür. İnsan beyninin düşmanıdır.
Demek bu kadar olgunsun ha?
Asıl sen asabi birisin. Biri sana böyle bağırsa hoşuna gider mi?
Affedersin. Sen gerçekten şikayet etmeyi seviyorsun değil mi?
Canım nereye kayboldun sen? Her yerde seni arıyordum. Gel, annen seni bekliyor. Gidelim. Sizi rahatsız etti mi efendim? Affedersiniz. Gidelim.
Elini çabuk tut hadi, biraz daha yukarıdan başla hadi.
Orada niçin az çiçek var? Biraz daha eklemek gerekmez mi?
Bayan Dhaani, hele bir çiçekler gelsin hallederiz. Bakın şimdilik elimizdekilerle idare ediyoruz, tamam mı?
Tamam. Sen işine devam et.
Aa tanrım, burası hiç olmamış. Mabet töreni yapılmıyor burada. Bayan Koşi'nin oğlunun düğünü var. Bunlarla olacağı buydu.
Fazlasını bekleme.
Efendim çiçekler yolda ama trafik çok fazla. Gelir gelmez takviye ederiz. Eksik olan her şeyi tamamlarız.
Bana böyle bahanelerle gelme, tamam mı?
Ama hanımefendi, siz de benimle bu tonda konuşmayın. Siz emeğimizi satın aldınız, bizi değil.
O zaman işini doğru yap. O ucuz çiçekleri söktür at. Bunlar ucuz insanlar, size söylemiştim. Başka ne beklenir ki?
Yeter bayan. Biz iş için buradayız. Bizimle böyle konuşamazsınız.
Avans alırken iyiydi. O zaman aklın neredeydi? Yalancısınız siz.
Yalancı mı? Bakın bayan. Biz paranızın üstüne yatmadık. Bunu sizin gibi zenginler yapar. Sen söyle. Niçin ona çiçeklerin demeti 5000 rupi dedin? Fiyatın bu olmadığını iyi biliyorsun. Yalan söyleyen sensin. Ama biz doğru söylüyoruz diye bizi ezmeye kalkıyorsun. Ben senden aldığım her kuruşun hesabını vereceğim.
Yeter, uzatma artık.
Hayır. Ben sözümü bitirmedim. Biz burada çalışmak istemiyoruz. Burada çalışmıyoruz çünkü dürüst ve çalışkan insanlara burada yer yok. Gidelim Parsi'ye.
Ama Dhaani...
Hayır Parsi'ye. Annem ve ben hayatımız boyunca hep bu tür imtihanlara maruz kaldık. Ezilmeye çalışıldık. Zamanla anladım ki buna göz yumduğumuz sürece kaybeden taraf hep biz olacağız ve ben artık kaybetmek istemiyorum. Gidelim buradan.
Ama anne, babam daha gelmedi ki.
Baban gelmeyecek dedim Vita.
Gelecek.
Ne diyorsam onu yap. Gidelim.
Ama benim babamı görmem gerek. Anne dur.
मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed.
Vida.
Babam oradaydı anne, biliyorum.
Ne oldu? Niye bu kadar erken döndünüz ki?
Vida hayır bak.
Gel.
Ne oldu canım?
Babam oradaydı. Ama annem beni eve getirdi.
Öyle mi?
Hayır anne, yok öyle bir şey. Vita, sana bunu defalarca söyledim. Niçin bana inanmıyorsun canım? Baban orada değildi.
Yalan söylüyorsun. Babam oradaydı dedim.
Sana doğru söylüyorum canım. O baban değildi, başka biriydi.
Hayır, babam oradaydı. Benim oraya gitmem gerek. Sen söylemiştin anne. Babam geldiğinde balonlar uçacaktı. Her yer rengarenk olacaktı.
Prensesim.
Amca, beni oraya götürür müsün?
Canım lütfen inatçılık etme. Bizi üzüyorsun.
Hayır, beni babama götür lütfen.
Yeter. Sus artık. İnatçılık etmeyi bırak.
Dhaani.
Hayır anne. Bugün beni bıktırdı artık. Baba, baba, baba. Tek söylediği bu. Baba, baba. İşi bıraktığımız için canım yeterince sıkkın zaten. Onun bütün derdi babası. Vida. Bak tekrar söylüyorum. Baban orada yoktu canım.
Küstüm size. Hiçbirinizle konuşmuyorum.
Prensesim, güzelim, bana kızdın mı yoksa? Ha? Hadi yüzün gülsün artık. Böyle surat asmak iyi değil. Hem anneannem burada değil mi? Ben varken benim güzel torunuma kimse kızamaz. Buna asla izin vermem ben, asla. Tamam mı? Ve sana söz veriyorum. Önce biraz dinlen. Sonra seni dondurmacıya götüreyim. Olur mu?
Evet istersen benim bisikletle gideriz, tamam mı? Zili istediğin kadar çalarsın. Ring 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 ring.
Duydun mu prensesim, zili istediğin kadar çalabilir misin? Hadi üzme artık kendini, yüzün gülsün. Hadi bir tanem, hadi.
Ama anne, sen gidebilecek misin?
Aa evet, ama seni götürmeyeceğiz kızım.
Ve bisikletle. Bisikletle mi gideceksin?
Evet, dondurma da yiyecek. Hem de parça çikolatalı.
Hayır, benim prensesim ne derse onu. O hangisinden isterse o olacak, tamam mı?
Anne Vita meyveli sever. En çok da çilekli.
Evet.
Hayır, en güzeli çikolatalı. Ondan istiyorum.
<laughs> Bir değil, iki dondurma olsun. Hı? Çünkü sen benim canım kızımsın. Benim her şeyimsin.
Affedersin anne. Söz veriyorum, artık seni üzmeyeceğim. Bir daha babamın dönüp dönmeyeceğini sormayacağım sana.
Tamam hadi gidelim. Dondurmalar bizi bekler. Hadi kalk oradan, çabuk ol.
Aha, evet, hadi kalk bakalım.
Hadi gel bakalım, gidiyoruz.
Kalk kalk kalk. Hadi hadi.
Evet gel bakalım hadi.
Aha. Bunu neden yapıyorsun? Gerçeği ondan daha ne kadar saklayacaksın Dhaani, lütfen. Bir gün ona söylemek zorundasın işte.
Hayır, söylemeyeceğim anne. Asla. Çünkü böyle bir mecburiyetim yok. Onlar asla benim hayatımdan parça olmadı.
Ben büyük bir hata yaptım.
Hep bunu söylüyorsun Viplav. Hata dediğin şey Dhaani ile evlenmiş olman mı?
Onlarla temas kurmana gerek yok. Bunu anlıyorum. Evet. Belli ki hayırlı olan buydu. Onurumuzla ayaktayız. Bu bize yeter.
Bunların hepsi güzel sözler, bu doğru. Ama çocuğun kayıt parasına faydası yok.
Vida nerede?
Dışarıda çocuklarla oynuyor.
Dhaani, müdürle bir daha konuşsan, Vita'nın kayıt parası için bize biraz daha zaman versin. Hiç olmazsa bir hafta daha.
Tamam anne, bugün onunla konuşurum. Ama ne yapıp edip yarısını hemen ödemek zorundayız. Neyse ki... Çantam.
Ne oldu?
Çantam nerede anne?
Çantan mı? Nerede olacak? Burada bir yerdedir.
Endişelenme Dhaani, burada bir yerdedir. Sakin ol, her yere bak.
Sen bir de dolaba bak. Sanki buralarda yok. Buldun mu?
Hayır anne. Çantam dolapta da yok.
Tamam, panik yapacak bir şey yok. İyice bak her yere Dhaani, hadi.
Düzgün bak her yere.
Baktım anne ama hiçbir yerde yok.
Eve bir telaşla geldi. Muhtemelen bir yerde unuttun. İyi düşün.
Sanırım çantamı orada bıraktım.
Nerede?
Masanın üstüne koymuştum.
Ne, orada mı?
Evet, tartışmadan sonra da arkama bakmadan çıktım. Çantamı almayı akıl edemedim. Ah tanrım. Her şey, Vida'nın kayıt formu, altın kolyem hepsi çantanın içindeydi. Kolyeyi satıp Vida'nın kayıt parasını denkleştirecektim.
Altın kolyen mi? Hala ne duruyorsun? Birinin eline geçmeden git bul onu hadi.
Evet, hemen gidelim Dhaani. Kaybedecek zaman yok. Hadi yürü.
Aha, tamam.
Ah tanrım, umarım çantayı bulurlar.
Canavar!
Viplav, kimi arıyorsun? Bana bir cevap verecek misin? Geldiğimizden beri ağzını bıçak açmıyor. Viplav, sana bir soru sordum.
Kardeş, buralarda ufak bir kız çocuğu gördün mü acaba? Sarı kıyafeti vardı. Şöyle şirin bir kız. Bir o kadar da asabi.
Ah şu kız. Annesi süsleme işi için buradaydı.
Evet, o olmalı.
Maalesef. Bayan Simon'un gazabına maruz kaldı. Onu gereksiz yere işten kovdu. Bence işini son derece iyi yapıyordu. Onu neden kovdu hiç bilmiyorum.
O kız adını biliyor musun?
Bilmiyorum bayım.
Tamam, sağ ol.
Kimin çocuğu bu? Neden her şeyi bir kenara bırakıp onu arıyorsun? O çocukla bir bağın mı var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.